Avrupa'da kavimler göçünün bitişinden hemen hemen Haçlı Seferlerinin başladığı yıllara kadarki süreçte en büyük kabus kaynağı Vikinglerdi. Ve Vikinglerin ehlileştirilmesi süreci onların paganlıktan Hristiyanlığa geçişiyle mümkün oldu. Ve Hristiyanlaştırılmalarıyla beraber, ki bu büyük ölçüde işte misyonerlik faaliyetleri ve Haçlı Seferlerinin küçük kısımları vardır İskandinavya'ya yönelik olan. Onlar sayesinde oldu. Ve Avrupa'daki Viking kabusu kalktı. Ve bu süreç işte kavimler göçünün bittiği yıllardan hemen hemen Haçlı Seferlerinin başladığı yıllara kadar sürdü. Ancak onların büyük ölçüde Hristiyanlaştırılmasından sonra Haçlı Seferlerine katılımlarını da görüyoruz. Yani o içlerindeki Viking zamanlarından kalma saldırganlıklarının işte Hristiyanlaştırılmayla beraber bir nebze azalmış olsa bile yine de işte kalan saldırganlık kısımlarıyla işte Haçlı Seferlerinde varlık gösterdiklerini falan görüyoruz. Ve nihayetinde günümüz dünyasında işte o ataları Vikinglere dayanan ülkelerin Batı dünyasında en çok övülen ülkeler olduğunu görüyoruz artık. İşte Danimarka'sı olsun, İsveç olsun, Norveç olsun, İzlanda'sı olsun, Faroe Adaları vesaire vesaire. Bugün günümüzde Batı dünyasının en çok övündüğü ve Batı dünyasının dışındaki ülkelerin de birçoğundaki insanların hayranlıkla, özellikle işte o sosyal demokrat anlayışı, sosyal devlet anlayışları vesaire ve özgürlükçülükleriyle beraber çok övüldüğünü ve hayran olunduğunu görüyoruz. Ve Vikingler nasıl ki o dönemler işte Avrupa'nın en büyük kabus kaynağıydı. Günümüzde de bunun karşılığı Ruslar. Özellikle işte 2. Dünya Savaşı'ndan günümüze kadar ve günümüzden de birkaç yıl daha bu sanırım devam edecek. Ama özellikle Soğuk Savaş zamanı işte Sovyetler Birliği dağılana kadarki süreçte ve Orta Avrupa'da, Doğu Avrupa'da birçok ülkede adeta uydu devletleri olduğu zamanlarda bu korku daha yüksekti tabii ki. Ve Sovyetler Birliği'nin dağılışıyla bu korku bir reklam arası verdi gibi ama özellikle işte Gürcistan'ıdır, Çeçenistan'ıdır, Suriye'sidir ve en nihayetinde Ukrayna'dır derken bu korku tekrar harmanlanmış oldu. Belki de bu korkunun bitişi de ancak nasıl ki işte Vikingler misyonerlik ve Haçlı Seferleri faaliyetleriyle büyük oranda Hristiyanlaştırıldılar. Tabi o zamanki çatışma kaynakları Hristiyanlık, paganlık, bazı yerlerde işte farklı Hristiyan mezhepler falan. Tabi günümüzde öyle değil. Günümüzdeki ana mesele işte liberal olmak ya da liberal olmamak ya da nasyonalist olmak ya da enternasyonel olmak gibi. Ve belki de işte Rusya'nın da nasıl ki Vikingler Avrupa toplumuyla bütünleştiler. Herhalde Rusya'nınki de bu şekilde olacak gibi gözüküyor. Ki herhalde bu 2000'den önce doğanların, hatta 90'lardan önce doğanların büyük ölçüde Tahtalıköy'e göçmesiyle ve yerine işte 90'larda 2000'lerde doğup büyüyen kişilerin belli bir yaşa gelmesiyle, yani o hani Rusya'nın Z kuşağı diyelim. Onların artık çoğunluğu oluşturmasıyla beraber daha böyle liberal bir anlayış, daha özgürlükçü, daha sosyal demokrat belki de bir anlayışla belki de tekrar Rusya'nın Avrupa'yla Birinci Dünya Savaşı öncesinde olduğu gibi bütünleşmiş olduğunu belki de görebiliriz. Çünkü Bolşevik devrimden önce yine böyleydi zaten. Rus monarşisi Avrupa'daki monarşilerle haşır neşirdi. Sürekli kız alıp veriyorlardı vesaire. Hatta birçok hanedanlıkla akrabalık bağları vardı Romanov hanedanlığının. Ve Romanov hanedanlığı Rusya'yı 300 küsür yıl yönetti. Onların zamanında Avrupa'daki temel korku içerideydi. İşte bir gün Napolyon çıkıyor, bir şeyler yapıyor. Bir gün Hitler çıkıyor, bir şeyler yapıyor. Ya da Bismarck bir şeyler yapıyor. Yani korku kaynakları içerideydi. Yani içeride bir birlik yoktu. Ama mesela Vikinglerin döneminde görece bir birlik vardı. Çünkü ortak bir Viking korkusu vardı. Şimdi de ortak bir Rus korkusu var. Mesela o Sovyetler Birliği'nin dağılmasından Ukrayna Savaşı'na kadarki süreçte yine bir reklam arası gibi oldu. O korku biraz İslamofobiye yöneldi. Özellikle işte El-Kaide ve IŞİD'in terör saldırıları vesaire derken bu korku daha çok İslamofobiye yöneldi. Ancak tekrar şimdi Rusya kendini hatırlattı ve İslamofobi yerini Rusofobiye bıraktı. İlerleyen dönemlerde bu benim şahsi tahminim, işte Kuzey Afrika'dan Orta Doğu'ya, Kafkaslardan Orta Asya'ya yüksek doğurganlık oranlarıyla sürekli artan Müslümanlar ve onların tabii ki bu bölgelere doğru, yani Avrupa'ya doğru göçü mecburiyeten yine o Avrupa'daki güçleri birleştirmek zorunda kalacak diye düşünüyorum. Yani benim şahsi kanaatim modern dünyanın Vikingleri olan Ruslar da tıpkı Orta Çağ'ın Vikingleri gibi Avrupa'nın ortak değerleriyle belki mecburiyeten belki de işte yeni neslinin, o Z kuşağının yeni düşünce akımlarıyla beraber bir bütünleşme içine girecek ve tıpkı Vikingler gibi Avrupa'yla özdeşleşecek. Ve belki de hani Vikinglerin işte o torunları bugün Avrupa dışında da en çok hayran olunan ülkeler ve belki de Rusya bu bütünleşmenin ardından o açık ara önde olduğu doğal kaynak zenginliğini de kullanarak belki de ikinci bir Amerika Birleşik Devletleri olacak. Yani Avrupa'nın işte başka bir koruyucusu gibi. Çünkü onun açık ara önde olduğu o doğal kaynak zenginlikleri, işte hem madenleri, petrolleri, doğalgazları, ormanları, geniş arazileriyle vesaire bitmek tükenmek bilmeyen kaynakları iyi bir yönetim anlayışıyla, daha düzgün ideolojilerle, daha iyi düşünce sistemleriyle ona bu fırsatı, bu potansiyeli sunacaktır.